Çekinik olaraktan kalıtılan bir soy ağacı görüyorsan eğer ki içi dolu olan bireylere küçük a küçük a yazacaksın, tamam mı? İçi dolu olan bireylere. Devam edelim, bir okuyayım bakayım soruyu. Devam edelim bakalım. Devam edelim. Yalnız iyice bir şey şive olaraktan bağladık. Bu soy ağacında A ve B ile gösterilen bireylerin ilk çocukları sağlıklı olduğuna göre ikinci çocuklarında bu hastalığın görülme olasılığı kaçtır diyor. Soy ağacında yer alan 2'de 1, 3'te 1, 3'te 4 nolu bireyler çekinik halde taşımamaktaymış. Şimdi bağladım bir. <laughs> Gıcık değil mi soru? Evet, bir tık gıcık. Şimdi babacığım bak, otozomal çekinik olaraktan kalıtıldığını vermiş mi öğretmeni? Vermiş. O zaman şunlar küçük a küçük a gelecek mi? Gelecek. Bir de soruda ne vermiş abi? 2'nin 1'i, 3'ün 1'i, 3'ün 4'ü çekinik taşımıyormuş. 2'nin 1'i çekinik taşımıyormuş. Taşımıyorsa o zaman ne taşıyacak abi? Böyle taşımış olacak. 3'ün 1'i de taşımıyormuş. O zaman ne taşıyacak? Büyük A büyük A. 3'ün 4'ü ne taşıyacakmış arkadaşlar? Büyük A büyük A. Çekinik taşımıyorsa eğer ki. Şimdi bana diyor şunun çocuklarından olacak vatandaşın diyor bu hastalığın görülme ihtimalini söyle diyor. Nasıl çözeceğim bunu? Nasıl çözersin? Önce bir bakarsın alıcı gözüyle. Dersin ki kardeşim ben burada şunu görüyorum dersin. Ne diyebilirsin biliyor musun? Şunu dersin. Şöyle iki bireyin çaprazlanması sonucu veya böyle iki bireyin çaprazlanması sonucunda şu arkadaşlarımıza bakıldığı zaman ne gelmesini beklersin? Büyük A küçük A gelmesini beklersin değil mi? Neden? Çünkü bununla neyi çaprazlarsam çaprazlayayım illa ki ne gelecektir arkadaşlar? Büyük A küçük A gelmiş olacaktır. O zaman buralar büyük A küçük A diyebilir misin? Diyebilirsin abi. Yazdım. Şimdi şöyle iki bireyin çaprazlanması sonucunda şuraya gelecek olan vatandaşın küçük a küçük a olmadığını biliyor muyum? Biliyorum. Neden? Hasta olsa da verecekti bana soruda çünkü. O zaman burası ne gelecek? Ya büyük A büyük A gelecek ya büyük A küçük A gelecek. Tamam. Başka ne biliyorum abi? Yine şöyle iki bireyin çaprazlanması sonucunda buraya düşecek olan vatandaş ne geliyor abi? Her türlü büyük A küçük A gelir. Tamam. Başka ne gelebilir peki? Şimdi bakın. Dikkat edin buna. Şöyle iki bireyin çaprazlanmasında A vatandaşı için ne dersiniz? Şuna baktığınızda. A vatandaşı için ya büyük A büyük A dersiniz ya da büyük A küçük A dersiniz değil mi? Başka bir türlü bir şey gelir mi? Gelmez. Tamam. Şuna bakıyorum. Böyle iki bireyin çaprazlanmasında B vatandaşı için ne dersiniz? Ya büyük A büyük A dersiniz ya da büyük A küçük A dersiniz. Neden? Abi şununla şunu çaprazladığım zaman büyük A küçük A gelir. Bununla bunu çaprazladığım zaman da büyük A gelir. Ha. O zaman benim soy ağacım ne oldu abi? Şu hale dönüştü mü? Dönüştü. Yalnız bu tip sorularda size olasılıkların tamamını hesaba katmanızı ister. Yani benim bu kalıtım konusunun başlangıcında anlatmış olduğum bir şey vardı yani. Birlikte olma olasılıkları ayrı ayrı olma olasılıklarının çarpımına eşit demiştik yani size. İşte burada onu hesaba katmanızı ister her zaman. Bu yüzden bütün kombinasyonları düşünüyor olman lazım. Yani A vatandaşı için şu olursa B vatandaşı bu olur. A vatandaşı için bu olursa B vatandaşı bu olur. Şu şu olursa bu bu olur. Bu bu olursa bu bu olur şeklinde düşünüyor olman lazım. Ayrı ayrı ihtimalleri hesaba katıyor olman lazım. Nasıl yapacağız peki? Diyeceğim ki abi birinci ihtimal. Şu arkadaşımız büyük A gelmiş olsun. Yazdım. Çarpı dedim. Bu arkadaşımız da büyük A gelmiş olsun. Yazdım. Şimdi bundan gelecek vatandaş ne abi? Büyük A gelecek değil mi? Büyük A büyük A gelecek. Başka türlü bir şey gelmez. İkinci ihtimale bakalım. Şunun büyük A küçük A olduğu. Çarpı diyorum. Bunun büyük A büyük A olduğu ihtimal. Tamam bakalım bir nasıl ne gelecekmiş diye. Baktığımız zaman şunu şuna dağıtıyorum. Büyük A büyük A. Bunu buna dağıtıyorum. Büyük A büyük A. Bunu buna dağıtıyorum. Büyük A küçük A. Bunu buna dağıtıyorum. Büyük A küçük A geldi. Üçüncü ihtimale bakıyorum. Hocam diyeceksin ki niye sadeleştirme yapmadın? Buradaki ihtimallerin her biri birer ihtimal olduğu için herhangi bir sadeleştirme yapamazsın. Yani buradaki büyük A'yı çekip aşağıya A yazamazsın. O yüzden düz şekilde çarpıyor olman gerekiyor. Yani gametleri buluyor olman lazım. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Başka ne ihtimal gelebilir? Bunu yazdık, bunu yazdık, bunu yazdık. Başka ne yazabiliriz abi? Bak görüyor musun? Şunu görüyor musun? Büyük A küçük A'ya büyük A küçük A yazabilirim. Tamam. Yazalım. Yazdıktan sonrasında ne gelecek abi bu? Büyük A büyük A gelir. Büyük A küçük A gelir. Büyük A küçük A gelir. Ve küçük A küçük A gelir. Ama ve lakin şurada küçük A küçük A hesabı katamam. Çünkü hasta olacaktı. Adam sana hasta olma ihtimalini soruyor. Bu yüzden hastalığı baz alamam. Yani bunu hesaba katmayacağım. Dördüncü ihtimal ne gelebilir? Şimdi ne yazdık abi? Büyük A'ları yazdık. Büyük A küçük A'ları yazdık. Bir şey yazmadık ama. Şununla şunu yazmadım. Hemen yazıyorum onu da. Büyük A büyük A olabilir. A vatandaşı çarpı büyük A küçük A olabilir. Hemen yazıyorum bunu da. Büyük A büyük A gelebilir. Büyük A küçük A gelebilir. Büyük A büyük A gelebilir ve büyük A küçük A gelebilir. Tamam, başka bir şey gelmiyor. Evet, başka bir şey gelmiyor.
Şimdi bakalım. Şuradan bir ihtimal var. Buradan kaç ihtimal var abi? 1, 2, 3, 4 ihtimal var. Buradan kaç ihtimal var? 1, 2, 3. Diğerini sayamıyorum hasta olacağı için. 3 ihtimal var. Buradan bakıyorum 1, 2, 3, 4 ihtimal var yazdım. Birlikte olma olasılıkları ayrı ayrı olma olasılıklarının çarpımına eşit demiştik. O zaman yazıyorum. Şu birinci ihtimalde 1 geldi buradan. Şu ikinci ihtimal 4 geldi. Yazdım onu da. Üçüncü ihtimal 3 gelmişti. Yazdım onu da. Dördüncü ihtimal 4 gelmişti. Onu da yazdım. 1 çarpı 4, 4, 4 çarpı 3, 12, 12 çarpı 4, 48 geldi. Nasıl yazacağım peki bunu? İhtimal ne olacaktı? Hasta olma ihtimali olacağı için 1 bölü 48 şeklinde yazmış olacağım. Cevap ne geldi? Edirne gelmiş oldu. Görüp görebileceğiniz en sağlam kalıtım sorularından bir tanesidir. Bu tip soruları ÖSYM sormayı çok fazla seviyor ve
5'e bakalım. İnsanda X ve Y kromozomunda taşınan bazı karakterlere ait olan neler verilmiş? Temsili bir şekilde verilmiştir hocam. Dikkat etmeni istiyorum. Burada X ve Y kromozomunu gördüğünüz üzere homolog olan neleri hocam? Özellikleri A ve B. Ama sadece Y'ye bağlı olanlar Y bağlı Y'nin X'le homolog olmayan bölgesinde taşınan özellikler F ve G. X kromozomunun Y ile homolog olmayan bölgesinde taşınanlar da C, D, E diye gösterilmiş. Buna göre hem diyor dişi ve erkeklerde ortak görülenler, bir de diyor sadece erkeklerde görülenleri bize diyor söyle diyor. Ben sana söyleyeyim. Sadece erkekte görülenler Y'nin X ile homolog olmayan bölgesinde taşınan F ve G'dir. Yani sadece erkeklerde bir kere F ve G'yi almak durumundayım. A'ları B'leri almamam gerekiyor. Çünkü onlar hem X'te hem de Y'de görülebiliyorlar. Şimdi bakalım dişi ve erkeklerde ortak olarak görülebilenler. Şimdi erkekler X kromozomu da taşıdığı için erkeklerde bir kere X kromozomu üzerinde bulunan C, D ve E genlerinin görülme şansı var hocam. C, D, E'yi bulmam lazım. İkisinde de bulunma şansı var. A ile B hem X'te hem de Y'de homolog olan bölgelerinde taşındıkları için hocam bunların da erkeklerde görülme olasılıkları vardır. Dolayısıyla dişi ve erkeklerde ortak olarak görülebilenler A, B, C, D, E neyleri hocam genlerinin görülebileceğini söyleyebiliriz.